Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. ünitesinin son konusu olan bir sure tanıyorum. Fil Suresi ve anlamı ile birlikteyiz. Fil Suresi Kur'an-ı Kerim'in 105. suresidir. 5 ayettir ve Peygamber Efendimizin Mekke'de yaşadığı dönemde indirilmiştir. Adını ilk ayette geçen fil kelimesinden almıştır. Sure, Yemen valisi Ebrehe'nin Allah'ın evi olan Kabe'ye saldırmasını ve karşılaştığı acı sonu anlatmaktadır. Kur'an'ın son bölümünde yer alan ve kısa surelerden biri olan Fil Suresi namazlarda da sık sık okunur. Şimdi ben sizler için surenin Arapça yazılışını hazırladım. Arapça okunuşuna bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi tatlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bi hicaretin min siccil. Fecealehum keasfin me'kül diye okunur. Suremizin Arapça okunuşu böyleydi. Şimdi suremizin anlamına bir bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bilmez misin Rabbin fil ordusuna neler yaptı? Onların planlarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürüler halinde azap kuşları gönderdi. Onların üzerlerine pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı ve böylece Allah onları yenilerek delik deşik edilmiş ekin yapraklarına çevirdi manasını taşımaktadır. Suremizin Arapça okunuşu ve anlamı böyleydi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.